Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayvanlarınız bereketli olsun. Ben Yemlikci Erkan. Evet, yine görmüş olduğunuz gibi bir müşterimizin daha yemlik siparişlerini gönderiyoruz. Bugünkü yemlik siparişlerimiz arkadaşlar Marmaris'e gidiyor. Barış Bey'in çiftliğine. Zaten geçen senelerde de bir 10 tane 15 tane yakın göndermiştik. Kitleme falan, yoncalık, otomatik soluk. Abilerimiz yine hayvan almışlar. <laughs> Biraz araba sıkıntılı da adamın ekmeğiyle oynamadık artık. Ne yapalım, bir şekilde sardık. Barış abimizin çiftliğine hayırlısı olsun inşallah. Şimdi abilerimiz güzelce bağlıyorlar. Birazdan Marmaris'e çıkacak arabamız. <laughs> Araba transit ufaklardan ama maşallah tır gibi oldu. Doğuya giden abilerimiz böyle buranı çekmiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi o kadar satılmasına rağmen yine elimizde yemliklerimiz hazırda mevcut da var. Bakın görüyorsunuz. Gidenin yeri hemen doluyor arkadaşlar. Çok şükür elhamdülillah. Aman düşmeyesin. Bakın arabamız 3 metre boyunda. Ama maşallah kamyon gibi sardık. Burnum tıkandı ya. Arkadan boya moya atıyorlar. Şunlar da halı falan yıkıyor komşularımız. Evet, görmüş olduğunuz gibi 10 numara 5 yıldız oldu. <laughs> Bir de yoruldu vallahi. Bundan iyisi can sağlığı Adem. Ekmeğimizle oynama diyor adam. <laughs> Hani biz de kimsenin ekmeğiyle oynama. Sana ekmek kazandıran biziz Allah'a şükür. Ben geldiği zaman ilk biliyor musun? Bayağı bir kartonlar hepsi böyle yığılıydı böyle. Ben dedim abi almaz dedim. Bak bu zaten düşünsene arabanın yarısına kadar full dolu. Bir de bu kadar üstüne koyacaktık. Böyle var ya şurası buraya kadar falan çıkardı böyle tepeye. Şuraya kadar. Dedim abi olmaz bu dedim. Ya bir şekilde yapalım dedi. Artık bir saattir vallahi şu kartonların hepsini ön tarafa sığdık. Dizdik. İşte aralara maralara sıkıştırdık. Hem abimiz gelmişken buraya ekmeğiyle oynamayalım dedik. Şimdi normalde ben 800 liraya gidiyor arkadaşlar Marmaris'e şu 10 tane yemlik. Normalde ben bir kamyon hani tutsam o kadar veririz. Arabamızın artık gelmiş buraya kadar. Normalde mesela ben sadece bir kapak boş olması lazım benim için. İşte ne yapalım arkadaşlar, bir şekilde herkes birbirini idare ediyor. Evet, yazıhanemiz de böyle. Bugün arkadaşlar ne yaptık? Bugün şu demirlerimizi boyadık. Bakın arkadaşlar 10 tane gidiyor, 50 tane yapılıyor. 50 tane, 100 tane, 20 tane fark etmiyor. Bak işte 2-3 günde bu kadar demir kaynattık. Şimdi arkadaşlar bizi görenler diyorlar, Erkan her gün satıyorsun. Kardeşim bu bizim işimiz bu, bizim mesleğimiz bu. Biz kapı, pencere, çatı matı işleri yapmıyoruz.
Bakın onlar bağlayana kadar. Şimdi inekler çok güzel. Demirler bitti işte arkadaşlar. Demir alacağız. Demirler biraz zamlandı. Bakalım nasıl yapacağız. Allah sonumuzu hayır etsin. Burada da görmüş olduğunuz gibi yemliklerimiz dolu. Bakın bitmesine rağmen sağlı sollu. Arkadaşlar istediğiniz her şey mevcut. Sadece bir ölüme çare var. Gereken her şeye çare buluruz yani, sıkıntı yok. Tek bir ölüme çare yok. Bakın bunlar tavuk yemlikleri. Tek taraflı kitlemeler. 1 metre yemlikler, 1.25 yemlikler. Dana suluklarımız. Ufak suluklar. 1,5 metreler. 2 metre suluklar. 2,5 metre suluklar. 1,5 metre indirip kaldırmalı ayarlanabilir yemlikler. Dana suluklarımız. Şanlı Türk bayrağımız. Boyalarımız, tellerimiz, her şeyimiz hazır. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz dolu. Yoruldum. Bakın saçlarımız da burada hazır. Şimdi karşıdan çektiğim zaman gözükmüyor arkadaşlar. Bakın burada 100 tane yakın saç var. Hani 100 takımlık saçımız var. Dünkü videomda demiştim size kitleme yapacağım diye. Bakın kitlemeleri de yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar biz burada 4-5 kişiyiz. Herkes burada bir iş yapıyor. Kimisi kafalarını kaynatıyor, kimisi ortalarını kaynatıyor. Ben mesela kitlemeleri daha az yaptığım için kitlemeleri yapıyorum. Herkesin kendine göre bir işi var. Bakın burada da 1 metre yoncalıklarımız var. Borular böyle kıvrık, işte burada kalıbımız var. Şamandıralı koyun suluklarımız var. Bakın bir müşterimiz arkadaşlar bizden almamış. Yemlik eski, altı çürümüş. Bakın onu bu hale getirdik. Görmüş olduğunuz gibi. Orijinal yaptık.
Bunun nakliyesini bize vereceğiz.
Aha. Telefonumuz çalıyor arkadaşlar. Evet, bal isteyenler. <laughs> Herkesin hayvanları bereketli olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Nakliyecimizin nakliye ücreti bana yatırıldı. Ben vereceğim. Bize şu iki numarada ulaşabilirsiniz. Üstteki numara benim, alttaki numara babamın. Instagram'dan Yemlik Dünyası yazıp arkadaşlar günlük nerelere yolladığımı görürsünüz. Instagram Yemlik Dünyası. Hepinizi seviyorum. Hayvanlarınız bereketli olsun. Dur şu kitlemeyi çekmedim bak. Kitlemeler de burada.